Mehdi, ben yemekten sonra çıkacağım. Seni ararım. Sen de bir an önce yemeğini ye, tamam mı?
Tamam Hazer Bey.
Hoş geldiniz efendim. İyi akşamlar.
Hoş bulduk. İpek mi burada?
Mani olamadım efendim. Sonuçta annesi.
Babam evde mi?
Hayır efendim, beyefendi yemek için dışarıda olacaklarmış.
Tamam.
Yakalamadan vermem. Bedavaya hediye yok, tamam mı?
Tamam.
Yakalarsan bakayım. Yakalayabiliyor musun?
Allah. Hey. Aa, babam gelmiş. Babaannem hediyemi vermiyor.
E, yakalarsan alırsın.
Dur bakalım, dur bakayım. Bak yemek yiyeceğiz. Çok terlemişsin. Nermin teyzen üstünü değiştirsin, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Al oğlum. Odan da açarsın.
Hayır, burada oynayalım.
Tamam, oynadık ama.
Gitme bile, geleceğim hemen.
Ay tamam, gitme. Hadi.
Hadi gel Muratçığım. Gel canım.
Evet, fırçamı yiyeyim de gideyim ben de.
Sana bir daha bu eve gelmeyeceksin. Murat'tan uzak duracaksın demiştim değil mi?
Aa. Allah Allah. E peki ben seni niye dinlemiyorum acaba? Ha, aa, buldum. Oğlumu özledim. Ay ondan.
Sen annelik haklarını kaybettin.
Hazer, bana zorla bir şey yaptıramayacağını hala öğrenemedim mi?
İpek, bak bana yapacağını yaptın. Tamam, sorun yok. Ama ona zarar veremezsin. Senin sefil hayatın çalkantılarını bu yaşta kaldıramaz o.
O beni taparcasına seviyor. Benden ona zarar gelmeyeceğini bal gibi biliyor.
Bak, sen onun arkadaşı değil, annesisin. Gerektiğinde değil, canın oynamak istediğinde yanında oluyorsun. Anne olmak kim sen kim? Beni yasal adımlar atmak zorunda bırakma. Murat'tan uzak dur. Günün birinde gene birine takılıp ortadan kaybolduğunda hiç olmazsa daha az acı çeker.
Ya bu tavırlar, bu rest çekmeler falan nedir ya? Hülya Cevher'e mi güveniyorsun? O mu kurtaracak seni benden? Sen bana aşıksın. Ve hep de öyle kalacaksın. Bunu unutma.
Sakın o kadını bir daha rahatsız etme. Bir kere daha onun yanına yüz metre yaklaşırsan seni Melisa'nın evinden de kovarım. Beş kuruş da vermem, ne olduğunu şaşırırsın. Kendi pespaye elini başkalarının hayatına bulaştırma.
Hepinizin Allah belasını versin. Hepinizin.
Anne nereye gidiyorsun? Hani oynayacaktık. Nereye?
Gel bakalım gel. Korkma.
Anne bana mı kızdı baba?
Hayır oğlum, sana kızmadı. Niye kızsın sana? Bak şimdi yemek yiyeceğiz. Sonra sana çok güzel masal kitapları aldım. Birlikte okuyacağız, tamam mı?
Tamam.
Nerede kitaplar, gel bakalım. Gel bakalım.
Kitap aldım baba.
Çok güzel kitaplar aldım sana. Gel bakalım.
Aa!
Gel bakalım.
Sarı çıyan. Hemen yetiştirmiş her şeyi. Ben senin. Sen benimle uğraşmak ne demek daha bilmiyorsun. Geri zekalı karı.